Medyascope T V'den herkese merhaba. Bugün Aile Bakanlığı'nı, ulaşamadıkları hedefleri ve Diyanet İşleri Başkanlığı'nı konuşacağız yayınımızda. Profesör Şengül Hablemitoğlu konuğumuz olacak. Skype üzerinden bağlanıyor yayınımıza. Şengül Hanım, hoş geldiniz.
Merhaba, teşekkür ederim. Sağ olun.
Ee, siz bu konuda bir yazı yazmıştınız aslında. Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'nın iki bin on altı faaliyet raporu yayınlanmıştı.
Evet. Evet.
Ve bu raporda birçok hedefe ulaşılamadığını görmüştük.
Evet.
Ee, şimdi
Evet, yani ger- pek çok hedefin gerçekleştirilme oranı sıfır olarak açıklandı yazık ki.
e, bu hedefler özellikle sıfır olarak açıklananlar başlıca hangileriydi? Hangi konularda sınıfta kalmış Aile Bakanlığı?
Ee, aslında şöyle söyleyebilir miyiz? Ee, bakanlığın, bakanlık tarafından diyelim belirlenen e, hedeflerden e, sadece e, anlaşıldığı üzere birine ulaşılabiliyor. Yani ulaşabildiklerini söylemek çok daha kolay sanırım. E, kendi e, açıkladığı resmi rapor, bakanlığın e, raporu. E, özellikle e, kadın, çocuk, engelli, e, şehit yakını ve gazilerin haklarının korunmasıyla ilgili konulardan e, yalnızca birine ulaşabildiğini açıkladı bakanlık geçen yıl, iki bin on altı yılında hedeflenen e, faaliyetlerden sadece birine, Çanakkale Zaferi için seksen bir ilde mevlid okutulabildiğini açıkladılar. Ee, ülke genelinde e, süren on beş Temmuz e, kalkışmasının ardından e, yasın e, etkili olduğunu bu başarısızlıkta, aynı zamanda da bakanlık çalışanlarının motivasyonlarının son derece düşük olmasının da e, bu başarısızlık üzerinde etkili olduğunu söylediler. O, bunların bu e, açıklama bakanlığın kendi açıklaması.
Ee, özellikle bu çalışmaların arasında, yani hedefe ulaşılamayan hatta sıfır denen raporda çocuklara yönelik şiddetin önlenmesi, çocuk istismarı vesaire gibi şeyler var, değil mi?
Evet, evet. Evet, kadına yönelik şiddet, çocukların istismarı, e, özellikle cinsiyet eşitliğine dair çalışmaların yapılamamış olması, e, açıkçası e, mezunlarının e, tamamını bu bakanlığa bağlı ve benzeri kurumlarda çalışmaları için yetiştiren ve e, halen atama bekleyen gençlerin mezun olduğu, sosyal hizmet alanında çalışan bir yönetici ve akademisyen olarak da E, acı duyarak söylediğim bir şey bu benim özellikle. E, ulusal eylem planları, çocuğa yönelik şiddetin önlenmesi, ücretsiz özel kreş, gündüz e, bakım evi hizmetlerinden yararlanan çocuk oranları, hizmetlerden memnuniyet oranları, e, rehabilitasyon kuruluşlarındaki hizmetlerin standartlara uygunluk oranları, çocuk destek ve e, gelişim programlarının uygulanma oranları e, yazık ki e, istenilen e, hedeflerde değil, yüzde sıfır neredeyse.
Benim raporda gördüğüm kadarıyla çok çarpıcı bir cinsel istismar sayısı da var orada. Yani
Aa, evet, yazık ki e, yazık ki öyle bir durum var. E, onu e, söyleyebiliriz. E, sayı, o açıdan bir şey söylemeyeyim ben. E, bazen sayılar konusunda e, bakanlık rahatsızlık duyuyor ve bu başka türlü yansıyor.
daha üzücüsü bunlar bildiğimiz sayılar aslında bir de ama bakanlık...
Yazık ki öyle ama telaffuz ettiğiniz zaman farklı tepkilerle karşılaşıyorsunuz. Sadece şunu söyleyebilirim, ee, özellikle bunu söylemek istiyorum. Çok da sıcak olduğu için neredeyse e, Türkiye'de e, bir yılda günde e, iki kadın öldürülüyor. iki bin on yedi yılında da öldürülen kadın sayısı, e, şiddetle öldürülen kadın sayısı, aile içi şiddet
E, sesinizi duyamıyoruz şu anda Şengül Hanım. Tekrar alabilir miyiz? Bir kesinti oldu şu anda yayınımızda.
Türkiye'de neredeyse e, bir, bir geliyor mu sesim?
Hah, buyurun. Evet, şimdi duyabiliyoruz.
Evet, e, neredeyse iki kadının öldürüldüğü bir ülkede yaşıyoruz her gün ve iki bin on yedi yılında e, ilk on ayda üç yüz yetmiş dokuz kadın, iki bin on yedinin sonunda dört yüzün üzerinde kadın öldürüldü Türkiye'de. Şimdi baktığımız zaman bu e, çok e, bizi sarsması gereken bir rakam. Aynı zamanda buna çocukların öldürülmesi de eklenmeye başlandı. E, dolayısıyla bu konuda Aile Bakanlığı'nın e, yazık ki e, tek başına açıklama yaptığını da görmüyoruz.
Evet.
E, bu, bu da, bu da ilginç bir durum. Bunu da vurgulamakta yarar var. E, bunun nedenlerini tabii e, açıkçası e, konuşmak gerekiyor. Ama neden konuşmuyoruz? İnanın bunu da bilmiyorum.
Siz bu başarısızlıkları özellikle neye bağlıyorsunuz? Bakanlık da bir öz eleştiri yapmış gibi görünüyor raporda bir yandan da çünkü.
Aa, şimdi bakanlığın yaptığı <laughs> öz eleştiri şu, e, on beş Temmuz nedeniyle e, yapılması gerekenlere zaman ve bütçe ayrılamadığı söyleniyor. E, ama e, bakacak olursanız iki bin on sekiz bütçesine dair de e, Aile Bakanlığı'nın çok da parlak e, veriler yok elimizde, onu söylememiz lazım. Çünkü e, bakanlık yirmi altı milyar üzerinde bir bütçe önerdi iki bin on sekiz yılı için. Ee, ama sekizinci sırada yer al-, yer alıyor bakanlıklar arasında ve e, merkezi bütçenin sadece yüzde üçünü oluşturuyor bakanlığın bütçesi ve e, Bu bütçenin de neredeyse tamamına yakını, yüzde doksan beşin üzerinde e, bakanlık tarafından yapılacak sosyal yardımlara ayrılmış durumda. Oysa bu bakanlıktan beklentilerimiz var. Bunlardan en önemlisi şönümlerin düzenlenmesi biliyorsunuz. Şiddeti önleme ve izleme merkezlerinin. Ama buna dair e, neler yapılacağını ilişkin herhangi bir açıklaması yok bakanlığın.
Bu bakanlıktan özellikle bu bakanlıktan özellikle e, beklenen şeyler konusunda Diyanet İşleri Başkanlığı'nın e, ismini daha sık duyuyoruz son zamanlarda.
Bu bile yeterli bence.
Diyanet'in varlığı ve son zamanlardaki kötü şöhreti de bu başarısızlıklarda etkili mi acaba?
Aa, şimdi, şimdi tabii e, şundan söz edelim mi? E, sosyal devlet, devletin sosyal sorun ve sosyal düzenlemelere ilişkin girişimleri içinde e, son e, yıllarda, son on yılda özellikle Diyanet İşleri Başkanlığı'nın konumunu da ayrıca bu noktada sizin sorunuzun e, devamında bunu söylemek durumundayım. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın konumunu da sorgulamak durumundayız. Çünkü e, Diyanet İşleri Başkanlığı'na baktığınız zaman, bakın iki bin on sekiz bütçesi için söylüyorum, buradan hareket etmemiz gerekiyor çünkü on iki bakanlığı geride bırakmış bir bütçeye sahip Diyanet İşleri Başkanlığı ve iki bin on yedi yılında e, ilk yedi ay içerisinde kendisine ayrılan bütçenin tamamını tüketmiş bir yer Diyanet İşleri Başkanlığı. Bir bakanlık değil. Ancak bugün baktığımızda Türkiye'de Diyanet İşleri Başkanlığı'nın esas, esas işlevinin artık politika yapıcılık olduğunu görüyoruz. Bu ilginçtir çünkü Cumhuriyet tarihi boyunca ilk kez Diyanet İşleri Başkanlığı bu kadar örgütlü bir biçimde e, Türkiye'deki Müslümanlığı ve sosyal yaşamı şekillendirmeye e, çalışmaktadır. Bunu kabul etmemiz gerekiyor. E, çünkü sosyal yaşama ilişkin bir takım düzenlemelerin de içinde olmaya çalışıyor Diyanet İşleri Başkanlığı. E, bunu neden sorgulamıyoruz açıkçası bilmiyorum. E, bir web sitesinde, e, Diyanet İşleri Başkanlığı'nın web sitesinde yer alan bir açıklamadan kıyamet kopuyor ama e, açıkçası Diyanet İşleri Başkanlığı'nın bugünkü işlevselliğini başka türlü bir gözle görmek ve değerlendirmek gerekiyor.
Bir de Diyanet İşleri Başkanlığı anladığımız kadarıyla başka bakanlıkların alanlarıyla ilgili işler de yapıyor.
Evet, evet.
Milli Eğitim Bakanlığı için de aynı şeyi söyleyebiliriz.
Şimdi,
Çocukların eğitimi konusunda mesela.
e, şimdi şöyle, şöyle bir açıklama burada yapabiliriz. Özellikle e, diğer bakanlıklarla ama özellikle Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı ile kurduğu arayüzlerle e, Diyanet İşleri Başkanlığı toplumun sosyal yaşamına doğru İslami yaşam adı altında net bir müdahale edebilecek güce ulaştı bugün Türkiye'de.
Ve e, mevcut iktidarın Diyanet İşleri Başkanlığı'nın devlet alanında diğer kurumlarla işbirliklerinde de ana hareket üssü olduğunu e, gözlemliyoruz. Sosyal politika ve sosyal hizmetlerin inanç merkezli bir eksende yapılandırılması söz konusu. Sağlık Bakanlığı ile örneğin, ee, örneğin Milli Eğitim Bakanlığı ile dini eğitimin çocuklar arasında yaygınlaştırılmasını amaçlayan, e, okula devamsızlıkta e, aileleri ziyaret eden, e, takibi yapan bir birim oldu Diyanet İşleri Başkanlığı. Bakacak olursanız e, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı ile birlikte müftülere nikah kıyma yetkisinin verilmesi, il ve ilçe idare kurullarında yer alma gibi yeni yetkiler e, verilmesi, e, bunlar artık Diyanet İşleri Başkanlığı'nın e, yaşamımızda e, ne yapacağımıza dair bir e, karar verme e, me- mekanizmasına dönüştüğünü gösteriyor bize.
Bir yandan da bizim algımızla ilgili de bir problem var mı diye de düşünüyorum. Şöyle, mesela kız çocuklarının evlendirilmesi konusunda aslında Aile Bakanlığı da bir açıklama yapıp buna karşı olduklarını dile getiriyorlar.
Evet.
Ama bizim baktığımız, ne diyeceğini dinlediğimiz kurum hep Diyanet İşleri Başkanlığı oluyor. Yani aslında Aile Bakanlığı konuyu tek eline almalıymış gibi geliyor bana.
E, bu Şimdi Aile Bakanlığı'nın bu noktada bağımsız olduğunu söyleyemeyiz açıkçası. Ve e, işin ilginç yanı da şöyle bir durum var. Bunun da altını sizin aracılığınızla çizelim. Devletin en üst yetkili e, kişi ve kişileri e, bu noktada Diyanet İşleri Başkanlığı'nı işaret ediyorlar öncelikli olarak. Çünkü e, kadına yönelen şiddetin, e, tacizin, çocuğa yönelen tacizin, erken evliliklerin önlenmesinde e, en devletin en üst yetkilisinin çok yakın zamanda şöyle bir açıklaması var. Daha fazla din eğitimine ihtiyacımız var. Diyanet İşleri Başkanlığımızın daha etkin olması gerekiyor diyor. Aile Bakanlığımızın bu konuda tedbirler üretmesi ve bunları takip etmesi gereken, gerekiyor gibi bir açıklama yapılmadı. Bu da çok önemli.
Bir de özellikle kadına şiddet konusunda kadına şiddet bu kadar artarken başarısızlık daha büyük oluyor sanırım. Çünkü baktığımızda o hedeflere aslında kadın koruma evlerinin açılmasında mesela sıfır hedefe ulaşılmış görünüyor.
E, tabii ki.
Yani gitgide sorun büyüyor.
Şimdi kadın koruma, e, kadın koruma evleri yetersiz Türkiye'de. Her ilde olmadığı gibi e, var olanlara dair de sorunlar var e, ve bunların e, bir kısmının belediyeler e, eliyle açıldığını biliyoruz. Ama denetlemeler nasıl yürüyor, neler yapılıyor? Şimdi tabii ki buraların e, gizli olması gerekiyor ama buralara dair neler yapıldığına dair bir şeffaflık yok. Çünkü orada şöyle bir e, durum da var. Mağdurun cezalandırılması gibi bir durum da yaratıyor.
ins-, e, buralara sığınan kadınların e, sosyal yaşamlarının kısıtlanması ve bir e, izolasyon nedeniyle de e, bunların izlenmesi ve düzenlenmesi gerekiyor. E, bu noktada sorunlar var ama şu anki bütçeyle bunu yeni bütçeyle e, bunu nasıl yürütür Aile Bakanlığı açıkçası bilemiyorum. Çünkü e, kadının çalışma yaşamına katılması, e, şiddetin önlenmesi, çocukların korunması e, için ne kadar bütçe ayırdığını biz bilmiyoruz. Şeffaf değil bu bütçe. Çünkü mevcut yeni önerilen bütçenin de, e, yaşama geçirilecek olan bütçenin de sosyal yardımlara e, ayrılacağını görüyoruz.
Peki, sadece bütçe midir problem? Bu kadına şiddet bu kadar artmışken ya da istismar bu kadar artmışken sizin çözüm öneriniz, yolunuz nedir burada?
Aa, tabii. Şimdi şöyle, bütçe, bütçenin yeterli çözüm için bütçe tek başına tabii ki bir anlam ifade etmiyor. E, Zihniyet değişikliğine dair çok ciddi çalışmaların yapılması lazım. E, kamu e, görevlilerinin, e, yargının, e, adalet sisteminin ve eğitimin tabii ki e, toplumsal cinsiyet eşitliği, ulusal eylem planlarının e, hangi aşamada olduğunu, e, bunların içinde bu kamu kuruluşlarının ne kadar ilerleyebildiği ya da geride kaldığını açıklanması, toplumla paylaşılması gerekiyor ama bunlar yapılmıyor. Bakın şöyle bir bilgi var elimizde. Dünya Ekonomik Forumu Toplumsal Cinsiyet e, Uçurumu iki bin on yedi araştırmasında Türkiye yüz kırk dört ülke arasında bir sıra daha gerileyerek yüz otuz birinci sıraya geldi. Şimdi bunların sorgulanması gerekiyor. Ayrıca e, adından e, kadın ifadesi çıkarılmış bir bakanlık var. Bakın iki bin on bir yılında imzaladığımız e, İstanbul Sözleşmesi var. E, ev içi şiddeti, kadına yönelik şiddeti önlemeye dair. Oradaki tercümelerde dahi partner şiddeti ya da ev içi e, şiddet, aile şiddeti olarak e, dilimize çevrilmiş durumda. Şimdi burada bir takım siyasi e, müdahaleler olduğunu gözlemliyoruz. Eğer e, şiddet ve eşitlik konusunda biz siyasi müdahaleden vazgeçmezsek bu sorunu çözemeyeceğiz. Bunu kabul etmemiz gerekiyor.
Ve e, genellikle aile içi şiddet ya da kadına şiddete yönelik çözümler de hep bu aileye yönelik olan problemli bakış açısıyla yapılıyor artık anladığım kadarıyla.
Gayet tabii ki.
Manevi danışmanlıklar vesaire.
Çünkü şöyle, tabii ki bakın şöyle bir durum da söz konusu. Başa, bir kere bakanlığın başarısızlığının en önemli nedenlerinden biri e, kadını sadece aile içinde değerlendiren bakış açısı. Bu çok sakıncalı. E, bunu e, örneğin iki bin on altıda kurulmuş ve e, bir rapor hazırlamış e, aile bütünlüğünü olumsuz etkileyen e, koşullar ve boşanmanın araştırılmasına dair bir meclis araştırma komisyonu vardı. Orada da görüyorsunuz. E, boşanmayı önleyelim e, ve aileyi koruyalım gibi bir kaygısı var e, mevcut iktidarın. Oysa derdimiz bundan önce başka. Boşanmayı e, kolaylaştırsanız sanırım bu kadar insan ölmeyecek. Bu kadar kadın ölmeyecek. Biraz da bu yönden bakmak gerekiyor. Biraz ters e, tarafından, diğer tarafından bakmaya çalışmıyor iktidar ya da istemiyor, bilmiyorum. O konuda yorum yapmayayım. Bizi izleyenler çok daha iyi değerlendireceklerdir. Çünkü aile e, sosyal destek hizmetlerine e, yönelik baktığınız zaman aile danışmanlığı model önerilerine bakıyorsunuz. Onun da inanç merkezli olduğunu gözlemliyorsunuz ve boşanmayı önlemeye yönelik bir takım faaliyetlerin desteklendiğini gözlemliyorsunuz.
Yani değişmesi gereken çok şey var gibi görünüyor şimdi.
Zihniyeti ve bu işin siyasetin kıskacından, baskısından çıkarılması gerekiyor. Mutlaka zihniyet değişikliği ancak o zaman daha kolay yol alabilecek. Çünkü zihniyet değişikliğini engelleyen en önemli unsurların başında siyasetin bu işe bakışı geliyor. Bunu kabul edelim.
Şengül Hanım, çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için. Çok sağ olun.
Ben çok teşekkür ederim. Bağlanmakta biraz zorlandık ama umuyorum bizi izleyenler için farklı şeyler söylemişizdir.
Umarım iki bin on yedi raporunda çok daha iyi veriler gözlemleriz.
Ben dikkatle izliyorum pek çok kişi gibi e, alanda bulunmaya çalışan ve bu alana e, meslek insanı yetiştiren pek çok kişi gibi dikkatle izliyorum. E, çok iç açıcı değildi geçtiğimiz yıllar. Umarım bundan sonra e, olumlu gelişmeler olur.
Çok teşekkür ederiz tekrar.
Ben de çok teşekkür ederim.
İyi günler diliyorum.
İyi günler, sağ olun.
Medyascope T V'de bugün Aile Bakanlığı'nın ulaşılamayan hedeflerini ve Diyanet İşleri Başkanlığı'nın rolünü konuştuk. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.